Korona virüsü sonrası sadece ülkemiz değil tüm dünya ekonomik açıdan sıkıntılı bir süreç içerisine girecektir. Tabii, bunun halka yansıması da olacaktır. Kuşkusuz, halkın alım gücü zayıflayacaktır. Şimdi şuna da özellikle değinmek istiyorum. Efendim, araba temel bir ihtiyaçmış ve herkesin evinin önünde olması gerekirmiş. Ancak araba her ne kadar tüketiciler için bir ihtiyaç olsa da, bu ihtiyacı karşılamak için paranız olması gerekir. Eğer paranız yok ise araba alamazsınız. Hadi diyelim araba alacak parayı buldunuz. Bunun kredisi, sigortası, kaskosu var. Bir de üstüne bu aracı yürütmenin bir maliyeti olacak. Korona süreci malum. Sonra, bu korona sürecinin sadece ülkemize değil tüm dünyaya bir maliyeti oldu ve olmaya da devam ediyor. Yani insanlar kiralarını, borçlarını, kredilerini ödemenin hesaplarını yapıyor. Bununla birlikte artık herkesin hesabını yapması gereken bir döneme giriyoruz. Korona süreci ve sonrası hesabını yapmayıp ya da bilmeyip açılanlar muhtemeldir ki, soluğu icra dairesinde alacaklar. Bir de şu hususa özellikle değinerek konuyu bitirmek istiyorum. Devletimiz artık ikinci el piyasasına bir çeki düzen vermeli ve yasal bir düzenleme getirmelidir. Piyasa airbagleri patlak, şasileri oynanmış araçlarla dolu. Bu araçları piyasaya sürenlere ağır cezalar getirilmesi gerektiği gibi, bu araçların tamamı piyasadan da çekilmelidir. Bunlar yapılmalıdır ki, milletimiz kazık yemesin. Her vatandaşımız çoluğu çocuğu, ailesi ile güvenli ve gönül rahatlığı ile arabasına binebilsin. Herkesçe malum, ikinci el araç piyasasının başlıca sorunu, kazalı araçlar ve bunları insanlara itelemeye çalışan düzenbazlar. Son olarak, Haziran'ın on beşinden sonra icra daireleri açılacak. Piyasadan çek, senet, borç para ve kredi ile araç toplayanlar ve bu araçları iki katına satışa çıkaranları bir yere yazın. Ve yazdıktan sonra da ilanlara ve fiyatlara bakın. Fatih Keleş. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi.